Bir de şöyle bir şey var. Mesela e, biz bu konuyu daha önce konuştuğumuzda seninle şöyle bir fikrim vardı ya, hani işte bubble yaratıyor, yankı odası yaratıyor gibi. Katılıyor yani, hala o fikre de sahibim ama şu anda mesela şunu düşünmeye başladım artık. X'ten ya da işte Twitter'dan ne diyorsak oraya geç, geçtiğinde işte mesela tırnak içinde muhalif kesim, mecburen muhalif olmayan kesim de oraya geçecek, anladın mı? Çünkü onun derdi zaten o çatışmayı yaratmak.
Öyle oldu. Blue Sky'da da öyle oldu.
Cevap vermek. Doğru yani, geçti bir kısmı ve bu sefer aslında gerçekten muhalif kesimin X'i bırakıp orada paylaşım yapmaya devam etmeye çalışması. Ben de sanki atom parçalamış gibi konuşuyorum. Ama paylaşıma sadece orada devam etse aslında. Evet, belki işte bana ulaşamayacak ama bana ulaşmasına gerek yok zaten. Yani ben değilim çünkü hedef kitlesi aslında. Benim fikrim değiş, benim zaten fikrim onunla aynı. Ben sadece yalnız hissetmiyorum onun yazdıklarını okuyarak. Aslında karşıt görüşteki insan da daha tarafsız bir algoritma dahilinde tweet atıyor olacak ve işte o bilgi kirliliği önleniyor olacak Twitter'daki. Tabii bu da zor bir şey ama ya gerçekten Twitter'ı kökten bırakmamız gerekiyor. Buna iyice kanaat getirdim. Hani baş yankı odası falan değil. Çünkü mecbur onlar da geçecek. Yani cevap vermek zorunda, tartışmaya katılmak zorunda ve tartışma Blue Sky'da olursa Blue Sky'da yapacak.